Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Renault Symbol 2019 model Joy. Erkan abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Abimiz hararet göstergesi için geldi. Aracımızın motorunda sensör var ama mühendis fabrika bunu açmamış arkadaşlar. Bunu da kodlayıp aktif ettim bilgisayarla. Bununla birlikte olarak arkadaşlar aracımızda alarm özelliğimiz var. Dörtlü yakar arkadaşlar. İmmobizleri devre dışı bırakır. Kapılarımı kilitledim. Bir müddet sonra biri gelir cam kırarak veya maymuncukla açtığı anda direkt dörtlüler Renault ve Dacia grubunda dörtlü devreye girer. Erkan abi içeriden kapıyı eline at, aç abi. İçeriden abi. 5 saniye sonra dörtlüler yanacak araçta. Şu an alarm olarak bu şekilde bizi hırsız olarak kabul etti ve dörtlüleri yaktı aracımız. Alarm devreye girmiş oldu böyle. Kapat abi kapıyı. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar Day Black Light özelliğimiz. Yani kapıyı açtığımızda bizi karşılayan kilometre saati ışıkları. Kilit açtım. Kapıyı açtığımda gördüğünüz gibi kilometre saati ışığımız otomatik bizi bu şekilde karşılama özelliğimiz oldu. Bir diğer özelliğimiz kapılarımız kilitli. Evimize gittik. Çocuğumuz anahtarı istedi ve aracımızda kapıları otomatik bu şekilde açılmış oldu. 60 saniye sonra aracımız sizi bekliyor. Siz gelmediğiniz için yanlışlıkla açıldığını düşünerekten aracımız kapılarını geri kilitliyor. Sembol grubunda bunun süresini 60 saniye aldım arkadaşlar. Bu da güzel bir özelliğimizin süresini düşürerek daha iyi olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracımızda yol bilgisayarımız var ve kapalıydı. Artık aracımızda da yol bilgisayarımız olmuş oldu ki 2019 model bir aracımız var. Bunu da aracımıza açtık. Kapılarımız kilitlendikten sonra sizlere onu da göstereceğim. 60 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla kilitli kapı açılırsa bir dakika bekleyen beyin var bizi. Beyin bu kapı 60 saniye açılmadığı için kendini geri kilitleme özelliğinde süresini 60 saniyeye yaptık. Şimdi kilitlendi abi. Kontrol et abi dışarıdan. Kapı kendini geri kilitledi. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar yol bilgisayarımız var. Aracımıza geldik. Aracımızı çalıştırıyorum.
Burada yol bilgisayarımız aracımızda yoktu. Biz yeni açtık. Daha değerler tam oturmadı. Anlık tüketim, ortalama tüketim, içindeki deponun kaç litre götüreceğini sizin sürüşünüze göre eklemesi. Bu da ortalama. Bu şekilde arkadaşlar gelmiş oldu. Bir diğer özelliğimiz hararet göstergesi. Şu an gördüğünüz gibi hararet göstergemiz. Şurada arkadaşlar temperature, yani sıcaklık demek. Buradaki çizginin anlamı da analogda olduğu gibi bir çizgi 30, 60, 90 anlamında burada da dijital olarak veriyor. Motor sıcaklığımız, hararet göstergemiz bu şekilde dijital olarak eklememizle aracımıza kazandırmış olduk. Arkadaşlar aracınız bu şekilde uzun yolda veya yorulduğu zaman aracı kontrol etmeniz gerektiğinde oradan takip sağlayabilirsiniz. Diğer modellerde olmayan, sensör olmayan modellerde arkadaşlar aracın hararetini takip edemiyorlar ve aracın üst kapağını eğiyorlar ve büyük bir masrafla karşı karşıya geliyorlar. Abimize de bunları kazandırmış olduk. Nasıl abi, beğendin mi? Mutlu oldun mu?
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Tavsiye eder misin abi?
Tavsiye ederim tabii ki.
Erkan abimiz gibi bu şekilde Symbol aracı olup da mutlu olmak isteyen, bu özellikleri kazandırmak isteyen arkadaşlar yanımıza bekliyoruz. Yerimiz Adana'da ve birçok şehirde şubem mevcuttur arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Birçok şehirde şubem var dediğim gibi arkadaşlar. Herkese yardımcı olabiliriz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.